Amatörlüğe gönül vermiş değerli dostlar, bu videoda bire kırk dokuz unun nasıl sarılır, nasıl devreye alınır onu anlatacağım. Öncelikle malzemeyi tanıtalım. Bu ferrit toroid, benim kullandığım F T iki yüz kırka kırk üç. Siz bundan da kullanabilirsiniz veya bunun işte iki yüz kırka altmış, elli, altmış daha büyük, daha kalın, daha etli olanları da kullanabilirsiniz. Tabii bunun, e, çapı, büyüklüğü arttıkça fiyatı da artıyor. Ben özellikle Amidon, Amerikan marka Amidon kullanıyorum. Piyasada bunun çakmaları da çok. Demir tozu olanlar da çok. Bilginiz olsun. Şimdi hemen geçelim Enfit antene. bire kırk dokuz özelliği nereden geliyor? Şu gördüğümüz, şu gördüğümüz iki sarım. Bakın burada üç sarım gibi görünüyor. üç, iki sarımdır aslen. Birinci tur, ikinci tur. Anten. Burası topraktır. Dinlemedir yani. bire kırk dokuz balonun özelliği antenin dengesiz olması. Yarım dalga antenlerde, yarım dalga antenlerde antenin omajını, yani iki bin dört yüz elli ohm'dur bu yirmi bir metre antenin omajı. Bunu antenin çıkışına, yani antenin bizim cihazımızın elli ohm'una düşürmektir yani. Şimdi burası primer sargı. Burada güç yüksek, yüksektir, voltaj düşüktür. Burası da sekonder sargıdır. Sekonder sargıda da güç düşüktür, voltaj yüksektir. Şimdi bunu, e, özellikle şunu söylemek istiyorum. Bir şey kaplamadan, yani herhangi bir bez bant veya teflon bantla kaplamadan sarıyorum ben. Bunun sebebi şudur. Bu toroid buradaki manyetik akı sebebiyle ısınıyor. yüz yirmi derecede geldiğinde, yani siz yüz wattta, yüz wattta şu toroidde, e, yirmi saniyeden sonra, otuz saniyeden sonra balonun kutusunu açıp bakarsınız, sıcaklığın yüz dereceleri geçtiğini görürsünüz. Bu ferrit yüz dereceyi geçtikten sonra manyetik akı bozuluyor. Yani hiçbir değeri kalmıyor. Sizin çıktığınız propagasyonun, çıktığınız frekansın değeri arızalanıyor. Yani çıkışınız sizi karşı taraf duyamıyorum demesi ne sebep oluyor? Tabii bunu soğutmanın yöntemleri de var. Kutuyu büyük yapmak veya bunu soğutma yağının içinde bekletmek. Bunu şu şekilde sarıyoruz. Önce bir buçuk metre boyunda bir milim de olur, bir milimden düşük sarmayın, tavsiye etmem. Ben bir nokta dört milim kalınlığında H E S kablonun bobin telini, yani emaye kaplı telini kullanıyorum. Bu iki yüz dereceye dayanıklı, erimiyor. Üzerindeki vernik de erimiyor. Çok sağlam bir malzeme. Şimdi bir buçuk metre teli otuz santimini, otuz santimini geri katlıyorsunuz. Yani şu çift sarımı elde etmek için otuz santimini geri katlıyorsunuz. Bir tornavida veya bir matkap vasıtasıyla bu şekilde getiriyorsunuz. Bu şekilde getiriyorsunuz. Şuradan başlamak kaydıyla içeriden dışarıya. Bakın birinci tur geliyor, ikinci tur bitişi. Başlangıçla bitiş aynı hizada olacak. Unutmayın bakın. Başlangıçla bitiş aynı hizada olacak. Bu çok önemli. Yani siz bunu iki buçuk turda yapabilirsiniz. İki tura kalmaya da yakın, yakın yapabilirsiniz. Bu sizin çıkışınızı etkileyecektir. Bakın bu tam iki tur. Şöyle arkasına da baktığımız zaman başladığıyla bittiği aynı yerde iki tur. Sonra gelelim. bire kırk dokuz, yani iki bin dört yüz elli omu elli ohm'a düşürmek için. Bakın anteninizin, yaptığınız anteninin kablosu omajı yüksek de olabilir. Saf bakır da olmayabilir. Karışımlı demir alaşımlı da olabilir. O yüzden bu son turu bir tur azaltabilir veya iki tur artırabilirsiniz. Yahut bu iki turu sardıktan sonra yirmi bir tura kadar, yani sizin anteninizin, anteninizin omajına düşürünceye kadar yirmi bir tura kadar da sarabilirsiniz. Yani tek tur da sarabilirsiniz bu şekilde. Ama ben akıyı karşılaştırmak için karşılıklı sarıyorum böyle. Şimdi bu bire kırk dokuz balun. Burada bakın. Şunları saymıyorum. Bakın şu iki sarımı saymıyorum. Birinci tur, ikinci tur, üçüncü tur, dördüncü tur, beşinci tur, altıncı tur. Diyeceksiniz ki yedinci tur nerede? Yedinci tur da burada. Bakın yedinci tur da burada. Şunun bitişiyle, bakın şunun bitişiyle bunun başlangıcı. yedi kere yedi kırk dokuz. İkinci, birinci tur, ikinci tur, üçüncü tur, dördüncü tur, beşinci tur, altıncı tur, yedinci turun bitişi. Bakın altta bitiyor. Nerede başlıyor? Nerede bitiyor? Bakın burada başlıyor, burada bitiyor. Gördüğünüz gibi arkadan aldım yani. Bu bire kırk dokuz balon. Gelelim bunun kutulamasına. Arkadaşlar yani ben şöyle bir kutu kullanıyorum. Mutlusan'ın bir kutusu. yüz ona yüz on. Bakır halkalar kullanıyorum özellikle. Topraklamayı yaparken de şöyle daha net görünüyor. Bakın. Yüzey alanını genişletmek için iki F T bu, e, iki yüz on üç kablonun blendajını kullandım. En bakır olanı, en sağlam o, en güzel o. Çıkışları güzel oluyor. Kutuda da dışarıdaki paslanmaları, omaj kayıplarını engellemek için krom cıvatalar, kelebek cıvatalar, somonlar kullandım. Bu nikel kaplı bir şase konnektör. Şu şekilde bir askı aparatı yaptım. Buradan gerdirilme amacıyla yapılıyor. Bu gayet sağlıklı, sağlam bir kutu. Bunu tavsiye ederim.
Şurada sarmış olduğum toroidler var. Burada sipariş yetiştirmeye çalışıyorum işte. Birkaç tane sardım. Gelelim kutulamasına. Hızlı bir şekilde anlatayım. Burada eşleştirme yapmak için canlı uçla anteni, anteni bakın buraya bir kondansatör koydum. altı K V'lık yüz pikofaradlık bir kondansatör koydum. Bu süper bir eşleştirme sağlıyor. Topraklama aynı şekilde iki yüz on üçün blendajından yaptım. Toroidi kaplamadım. Toroidi kaplamamın sebebi anlattım az önce. Isı kayıplarını, ısı bu içinde barındırmasın, daha çabuk atsın diye. Özellikle bakın kutunun içeriğine bakın. Yani şu boşluklar kutunun daha, toroidin daha rahat soğumasını sağlıyor. Daha küçük bir kutu da yapabilirdim. Yani şu ortayı koymamın sebebi toroidin ısıyı daha iyi dağıtması. Sonra gelelim çıkışına. Bakır bir halka koydum. Krom civatayla, krom civatayla sabitledim. Yani bunu isteyen istediği gibi asabiliyor. Şu şekilde. Sonra gelelim ölçümüne. Hızlı bir şekilde. Arkadaşlar piyasada dirençler işte iki bin dört yüz elli ohm'u e, ölçebilmek için iki üç direnç yetiyor. Ama yüzde beş, yüzde on kayıpları var. Bunu anten keserken e, anlayacaksınız. Antenin uzunluğu yirmi bir metre, işte yirmi santim, yirmi bir, on dokuz metre, yirmi santim, otuz santim. İşte tam tutturmanız için ben pot kullanıyorum. on K pot kullanıyorum. Bunu iki yüz elli, iki bin dört yüz elli ohm'a ayarladım. Bunu böyle ayarlarsanız, yani iki bin dört yüz elli ohm'a ayarlarsanız bunun bir ucunu fark etmez, fa-, ucu fark etmez. Bir ucunu toprak, bir ucunu antene vereceksiniz. Bu şekilde, bu şekilde ölçüm yapabilirsiniz. Sonra analyzer'ı buradan bağlayacaksınız. Veya Shark yüzünüzü veya nanonuzu bağlayacaksınız. <clears throat> iki bin dört yüz elli ohm'u tam aldığını göreceksiniz burada. Eğer iki bin dört yüz elli ohm'u almazsanız bu turu, bu turu bir tur artırıp son turu bir tur artırıp bir tur eksiltebilirsiniz. Yani o omajı yakalamak için. Bu balonu fixlemek. Balonu fixlediğinizden sonra bunun antenini buraya gönül rahatlığıyla bağlayıp isterseniz on metre yirmi santim kısa anten de yapabilirsiniz. İsterseniz işte yirmi yirmi bir metre uzun anten de yapabilirsiniz. İsterseniz otuz dokuz kırk metre en uzun en fit anten de yapabilirsiniz. Size kalmış. Gönül rahatlığı içinde ondan sonra, e, havaya çıkabilirsiniz. Peki bir de şu var.
Bunu çift toroid sarmak iki yüz kırka kırk üç veya iki yüz elli, iki yüz kırka elli, iki yüz elli, iki yüz kırka altmış, altmış üç çift toroid sarmanız yani sürekli yüksek kava basabileceğiniz anlamına gelmez. Onu da söyleyeyim. Yani bu manyetik akı, burada oluşan yüksek voltaj manyetik akıya sebep olur. Sadece sizin o kilovatla çıkarsınız ama uzun süre çıkamazsınız. Bant aralığınızı artırır sadece. Bant aralığınızı. Mesela şu ferritin, e, kapsadığı frekans aralığı beş megahertz ile yirmi sekiz megahertz arasıdır. Bunu işte arkadaşlar diyor ki işte ben seksen metrede çıkıyorum, yüz altmış metre. Evet çıkıyorsun ama verimin yüzde yüz değil. Antenin ucuna, antenin ucuna bir bobin sararak yüz omu, yüz on omu sağlayarak çıkış yapıyorsun ama iki buçuk metre ile şimdi düşündüğünüz zaman seksen metrede iki buçuk metre kaçta kaç dalga? Anlatabildim mi? Yani şey gibi düşünün. Yaosu, Atas anten, vertikal antenler var ya, ayarlanabilir. Ondan seksen metre çıkmış gibi düşünün yani. Bir de yer seçer. Bu antenler dengesi olduğu için yer seçer. Parazit yapar. Evinizin çevresinde, yakınlarında yüksek gerilim hattı, trafo falan varsa parazit yapar. Onun için kesinlikle topraklamanız gerekiyor. En az dört milim kabloyla topraklamanız veya bir evin, e, beton kirişine veya perforje, ferforje demirine şaselemeniz gerekiyor. Veya müsaitseniz toprağa bir bakır veya metal çubuk çakarak, yarım metre bir çubuk çakarak topraklamanız paraziti kesecektir. Bir parazit yapan olay daha var. Çünkü parazitlerden etkilenen bir anten unun bu. Balon demiyorum bakın, unun. Çünkü bu unbalanced, yani dengesiz anten. Tam e, dengeli olması için birebir balon olması lazım. Tam dengeli anten olması lazım. Veya dipolün birebir balonla, toroidle dengelenmesi lazım. Bu unbalance, yani unun. Bir de bunun başka bir parazit aldığı konu şu. Cihazınızın, yani bu benim cihazım. Cihazınızı beslerken mümkün mertebe server adaptör, adaptörleri, işte L E D trafosu sakın kullanmayın. Çok parazit yapıyor. Ben çok denedim. Çok sıkıntılı. Server adaptörü kullanabilirsiniz veya akü kaynağı kullanabilirsiniz. Parazitinizi direktmen kesecektir. Bunu bir de e, sıcak soğuk etkilenebilir ortamlardan uzak tutun. Yani balkon içine konabilir. Yani böyle bir kutunun içine yapabilirsiniz. Yağın içine koyabilirsiniz. İşte büyük bir kutunun içine yerleştirebilirsiniz. Şuradan sonra, yani dengeledikten sonra, anteni bağladıktan sonra bir yerden, yani duvardan uzaklaştırmaya bakın. Yani çekeceğiniz yerden duvardan bir buçuk iki metre uzağa çekmeniz kendi en, kendi dalgasını enterfere etmemesi açısından, yani daha rahat sinyal çıkış açısından daha rahat olur.
Bakın şöyle kaliteli kondansatör kullanın. Ben altı K V'lık kullanıyorum. Size kalmış. Ama tutup da böyle ufacık mercimek tanesi kadar kondansatör kullanmayın. yüz watt bastığınızda buradaki sıcaklığın etkisiyle, buradaki sıcaklığın etkisiyle ve şuradaki sıcaklığın etkisiyle bunlar çabuk şişiyor. Ondan sonra benim antenim çıkış yapmıyor, ben duyulamıyorum, çıkış yapamıyorum dersiniz. Yani ben P E P gücü yüksek olan bir altı K V'lık kullandım. Siz altı K V'lık kullanmak zorunda değilsiniz. Ee, iki K V'lık da yeterli olacaktır yani. Ama kaliteli bir malzeme kullanmanızı tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. yetmiş üç.